Bu ekip elemanlarının yüzünü kimse tanımıyor. Onlar Bulgaristan'da organize suçla mücadele özel timi S O B T'ye mensup. Maskeli üyeler her an her yerde operasyona hazır olmak için gerekli eğitimleri gizli bir kampta alıyor. Sofya'nın varoş mahallelerinde yer alan bu gizli eğitim kampında çekim izni almak Euronews ekibinin aylarını aldı. Avrupa Komisyonu geçtiğimiz yaz yayınladığı bir raporda Bulgaristan'da organize suç oranının diğer Avrupa Birliği ülkelerine kıyasla belirgin şekilde yüksek olduğunu gözlemlediğini belirtti. Adam kaçırma, organize cinayet, fuhuş, uyuşturucu ve kaçak sigara trafiği alanında faaliyet gösteren Bulgar çetelerinin yurt içi ve yurt dışında iş adamlarıyla ve diğer çetelerle bağlantılı olduğu biliniyor. Bu karmaşık ağıyla mücadele ise organize suçla mücadele özel timine düşüyor.
На кой компютър ти е?
Kiro Kirov, Bulgar mafyasıyla kötü bir deneyim yaşayan bir iş adamı. Yapı malzemeleri ithalatıyla uğraşan Kirov, kendilerine küstahlar adını veren, daha önce on civarında adam kaçırma olayına karışmış bir çete tarafından kaçırıldı. Kirov, beş yüz bin euroluk fidye sayesinde serbest kalabildi.
Отвличането а, а, стана с а, техен джип, те бяха маскирани.
Büyükçe bir arabayla, bir jiple kaçırıldım. Yüzlerini kapatmışlardı.
А, до някъде ме закараха с а, белезници, биха ме, а, докато ме а, возеха, тъй като се опитах да избия капота с крак.
Beni zor kullanarak araca aldılar. Çete üyelerinden biri arabayı kullanırken diğeri beni tartaklıyordu. Araçtan dışarı çıkmaya çalıştım. Jipin camlarını kırmak için çok uğraştım ama başaramadım.
Помещението, в което ме закараха, беше с а, размери два двеста на сто и петдесет сантиметра, като говорим.
Sonra küçük bir odaya koydular. Buna oda bile denmez, o kadar dardı ki. Hücrem belki de iki yüz santimetre uzunluğunda, yüz elli santimetre genişliğinde ve yüz yirmi santimetre yüksekliğindeydi.
двеста на сто и петдесет на сто и двайсет, примерно, високо. Значи два метра дълго, метър и половина широко и метър и двайсет високо.
Yerde bir döşek vardı ve ellerim kelepçeyle duvara bağlıydı.
А, дюшек на земята, вързан с белезници за стената.
Kirov şimdilerde Bulgaristan'da kendini güvende hissedip hissetmediği sorusuna yanıt vermekte zorlanıyor.
Не, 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 не пишем
Organize suçla mücadele timinin işini iyi yaptığını dikkat çekiyor ancak organize suçun kökten çözülmesi için devlete çok daha büyük bir görev düştüğü görüşünde.
За съжаление, това не често а, функционира.
Çok büyük hatalar, boşluklar var. Polisin yakaladığı suçlular genellikle ertesi gün mahkeme tarafından serbest bırakılıyor.
За съжаление, във всичките има пропуски, в абсолютно всичките а, има пропуски.
Sonra birbirlerini öldürüyor ya da başka bir suç işliyorlar.
А, много често се случва, че задържани престъпници са освобождавани от, а, от съда, на следващия ден ги убиват.
Sistemimizde işlemeyen bir şeyler var. Devletin vatandaşlarını daha iyi koruması gerek.
Kirov, Bulgar polisinin, dedektiflerinin, savcı ve yargıçların bir arada çalışmaya başlamasını öneriyor. Uzmanlar da Kirov'un fikrine benzer şekilde görüş bildiriyor.
Organize suçla mücadele timinin eylemleri oldukça gösterişli olsa da asıl sorunun bu olmadığı üzerinde duruluyor. Sosyalist Parti lideri ve eski Başbakan Sergey Stanishev, iktidardaki merkez sağ kanat hükümetini seçmen karşısında göz boyamakla suçluyor.
The uh, Minister of Interior proudly announced that they have destroyed six hundred sixty organized criminal groups.
İçişleri Bakanı altı yüz organize suç örgütünün çökertildiğini gururla açıkladı.
But this is actually the small fish.
Ancak bu açıkçası çok küçük bir kısmı.
The next day, uh, the European Commission mentioned in a report that there are twelve big organized criminal groups apparently functioning quite successfully in Bulgaria, with an annual turnover of billions.
Bir sonraki gün Avrupa Komisyonu bir raporda Bulgaristan'da faaliyet gösteren ve yıllık milyarlarca euro ciro yapan on iki büyük organize suç örgütü olduğundan bahsetti. Hükümet bir konuda çok iyi, eyleme geçmek konusunda, suçlama ve suçluları yakalama konusunda başarılı.
The government is good in that. I mean, actions, you know, arresting some people, accusing them.
Ancak mahkemelerden sonuç çıkmayınca, yeterli kanıt yoksa, yeterince etkili değilseniz bu eylem değil sadece tecrübe oluyor.
But you don't, if you don't have the results, if you don't have enough evidence, don't have efficiency, it's more, it's more like a P R action.
Çünkü hükümet nasıl göründüğüne öncelik veriyor.
Because uh, the priority for this government is how it looks.
Bulgaristan'da mafya karşıtı büronun eski başkanı Todor Kolarov'la görüştük. Büro bir yıl içinde organize suç örgütlerinin sahip olduğu yaklaşık beş milyon euro değerindeki mal varlığına el koydu. Kolarov ise siyasilerin yolsuzlukla mücadele konusundaki başarısızlığını protesto ederek Şubat ayında istifa etti.
This is a, a tool to prevent crimes from happening.
Haciz suçların önüne geçmek için bir araç.
If you go after big fish and if you're successful against the big fish, the small fish will think twice.
Eğer büyük balığın peşinden gidiyorsanız, eğer ona karşı başarı sağlıyorsanız iki kez düşünmeniz gerek.
If you leave organized crime and just believe that it will disappear, that it will um, become part of the white business, that is not going to happen.
Eğer organize suçu kendi haline bırakıp biteceğine inanırsanız, bu temiz, yasal iş haline geliyor. Bu böyle olmayacak. Organize suçla baş etmeye karar verdiğinizde ise ülkeyi iç savaşa sürükleyebilirsiniz.
And when you decide to effectively combat it, you may actually unleash civil war in your own country.
Yeni Adalet Bakanı Diana Kovaçeva, Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün Bulgaristan Şubesi'nin başkanlığını yürüttü. Kovaçeva'nın öncelik verdiği konulardan biri yakın zamanda yürürlüğe girecek olan yeni kamulaştırma yasası.
Perpetrators of serious crimes like organized crime and corruption will not be able to reinvest the funds taken from such serious crimes because they will be confiscated.
Organize suçlar ve yolsuzluk gibi adi suçların failleri bu yollarla edindikleri gelirlerle yeni yatırım yapamayacak. Çünkü mallarına haciz gelecek. Bu Avrupa genelinde de tamamen yeni bir yaklaşım.
And this is a totally new approach in European terms as well, where these funds and these assets will be confiscated um, on the non-conviction based principle, meaning that this would be a civil procedure without conviction, and all the assets that cannot be proven in terms of origin will be confiscated.
Fonlar ve mal varlıklarına mahkeme hükmü olmaksızın el konulabilecek. Bu idari işlem kapsamında kaynağı kanıtlanamayan tüm mallara haciz konulacak.
Bulgar mafyasının üyelerini bulmak pek zor bir görev değil. Sofya'nın büyük mezarlıklarından birinde eski mafya üyeleri ve liderlerini mezar taşlarından tanımak mümkün.
Bulgaristan komünizm sonrası sert bir geçiş dönemi yaşadı. Ancak asıl sorun şu ki şiddet olayları ve kanlı cinayetler halen daha ülkenin gündemini oluşturuyor. Çeteler arası silahlı çatışmalar büyük balığın küçük balıkları yutmasıyla sonuçlandı. Geçtiğimiz on yıl içinde Bulgaristan'da yüz elli civarında organize cinayet vakası yaşandı ve birçoğunun faili meçhul. Cinayete kurban giden bir savcının eşi olan Nanka Koleva ile görüştük. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Bulgaristan'ın söz konusu cinayeti derinlemesine soruşturmadığı yönünde karara vardı. Nanka eşinin üzerine çalıştığı bir dava ile ilgili tehlikeli bulgulara ulaştığından dolayı öldürüldüğünü ileri sürüyor.
Този ден работихме.
Bu bizim için bir günlük işti.
В края на работното време
Akşamüstü eve arkadaşlarımızı çağırmıştık.
се прибрахме вкъщи.
Davetlilerimiz vardı ve eşim alışveriş yapmak için dışarı çıkmak istiyordu.
Очаквахме гости и съпруга ми пожела да излезе до магазина да закупи нещо,
Bu ölümüne neden oldu. Bunu yapmaması gerekiyordu.
което се е оказало фатално излизане. Убийците са известни, поръчители, целия кръг престъпници,
Eşimin cinayetine karışan tüm suçluların kim olduğu biliniyor.
свързани с убийството му, не се изнасят от полицията.
Ama polis bu bilgiyi gizli tutuyor. Onu öldürenler eski özel kuvvetler.
Убийците са барети.
Bulgaristan yakın zamanda organize suç davalarına bakacak olan bir mafya mahkemesi kurdu. Hükümetin farkında olduğu bir konu şu ki, yargı sisteminde reforma gidilmedikçe ülkenin Schengen bölgesine girişi mümkün olmayacak. Ancak Bulgaristan'ın mafya ile mücadele eden özel mahkemesinin başyargıcı olumlu bir tablo çiziyor.
Защото делата за организирани престъпни групи, които се разглеждаха от окръжните съдилища, се установи, че се разглеждат твърде бавно, според изискванията на обществото.
Bulgaristan'ın bu özel mafya mahkemesine ihtiyacı var. Çünkü şimdiye dek organize suçlara karşı açılan davalar bölge mahkemelerinde görülüyordu ve süreç çok yavaş işliyordu.
Но въпреки това, аз ви споменах няколко от големите босове, които са осъдени в България. Може би не от този съд, но от окръжните съдилища, които разглеждаха дела за организирани престъпни групи.
Ve halen büyük balıklara karşı yürütülen birçok dava var.
Има и други такива, които са задържани от най-големите босове.
Bu yüzden bizim yalnızca küçük çaplı çetelere karşı savaş açtığımız yönündeki görüşe katılmıyorum.
Така че аз не мисля, че, че се занимаваме само с дребни риби.
Bulgaristan organize suçla mücadeleyi hızlandırıyor ancak henüz uygulanan reformların ne derece etkili olacağının kanıtlanması gerekiyor. Diğer yandan Avrupa Komisyonu uzun vadeli sonuçlar alınmasını beklerken denetleme tarihini iki bin on üçe kadar uzattı.